Özdeşlikler çarpanlara ayırma. Tanım. Harfli ifadelerin veya bilinmeyenlerin her değer için sağlanan ifadelere özdeşlik denir arkadaşlar. Örnek a kare eksi dört eşittir a eksi iki çarpı a artı iki eşitliği bir özdeşliktir. A eşittir eksi bir ise eksi birin karesi eksi dört, eksi bir eksi iki, eksi bir artı iki. Buradan eksi üç, buradan da bir geleceği için arkadaşlar sonuç eksi üçtür. A'nın yerine sıfır yazalım. sıfır eksi dört, sıfır eksi iki, sıfır artı iki, eksi dört eşit artı dörttür. Yukarıda olduğu gibi eşitlik yine sürmektedir. A'nın yerine bir bölü iki yazdığımızı, bir rasyonel sayı koyduğumuzu düşünelim. bir bölü ikinin karesi eksi dört, bir bölü iki eksi iki, bir bölü iki artı iki veya bir bölü dört eksi dört, bir bölü dört eksi dört eşitlik sürmektedir. Demek ki arkadaşlar bu eşitlik her x eleman r için a kare eksi dört eşit a eksi iki artı iki sağlanacaktır. O halde bu bir özdeşliktir. Demek ki harflerin veya bilinmeyenlerin her değer için sağlanan eşitlikler arkadaşlar özdeşlik diyeceğiz. Örnek x küp artı y küp ifadesinin özdeşi aşağıdakilerden hangisidir? X artı y'nin küpü eksi üç x y, x eksi y'nin küpü artı üç çarpı x eksi y, C, x artı y'nin küpü artı üç x y, D, x artı y'nin küpü eksi üç x y çarpı x artı y, E, x artı y'nin küpü artı üç x y parantez x artı y. Arkadaşlar bu kuralları, formülleri bilemediğimiz için henüz şöyle düşünebiliriz. X'in yerine iki ve y'nin yerine bir seçelim. X küp artı y küp ikinin küpü artı birin küpü sekiz bir daha dokuzdur arkadaşlar. Şimdi seçenekleri birer birer inceliyoruz. A seçeneğinde x'in yerine iki, y'nin yerine bir yazıyorum. üçün küpü yirmi yedi, eksi altı. Arkadaşlar bu dokuz değildir. Demek ki bu eşitlik doğru olmadığı için bu seçenek yanlış olur. B'de x'in yerine iki, y'nin yerine bir yazalım.
Bakalım arkadaşlar eşitliğin ne olduğuna. bir artı, burası bir olduğu için üç, dokuz değildir. Seçenek de yanlıştır. C'de x'in yerine iki, y'nin yerine bir yazıyoruz yine. üç, iki çarpı bir, yirmi yedi artı altı, otuz üç olur arkadaşlar. dokuzdan farklıdır. Bu da yanlıştır. D seçeneğinde iki artı birin küpü eksi üç, iki çarpı bir, iki artı bir eşitliğine bakarsak arkadaşlar yirmi yedi eksi altı çarpı üç on sekiz, dokuz yapar. Demek ki bu seçenek arkadaşlar doğrudur. Benzer şekilde E'nin yanlış olduğunu gösterebiliriz. O halde doğru cevabımız bu durumda arkadaşlar D seçeneği olur. Tabi bu değerleri seçerken tanımsızlık, belirsizlik olmamasına arkadaşlar lütfen dikkat edin. Açıklama. Harfli eşitlik özdeşliklerde harflerin yerine seçenekleri birbirinden ayırabilecek en küçük tam sayılar konularak verilen ifadeyle aynı sonucu veren seçenek doğru olur. Arkadaşlar buraya dikkat edecek durum şudur. Seçilen değerler ifadeleri tanımsız veya belirsiz yapmamalıdır. Arkadaşlar buna çok dikkat. Bir daha hatırlayalım. Sayıyı sıfıra böldüğümüz zaman tanımsız buluruz. Ve sıfırı sıfıra böldüğümüz zaman belirsiz. Demek ki ifadelerin paydasının sıfır, pay ve paydasının sıfır olmamasına özen göstermemiz lazım arkadaşlar. Örnek A eksi B eşit B eksi C eşit bir ise A kare eksi iki B kare artı C kare ifadesinin değeri kaçtır? A dört B iki C sıfır D eksi bir E eksi iki. A eksi B eşittir. E, B eksi C eşit bir eşitliğinde arkadaşlar. Sonucun bir olması için A'nın yerine bir, B'nin yerine sıfır seçebilirsiniz. Bu durumda C'nin yerine eksi bir seçmeliyiz. Sonucun artı bir olması için. O zaman arkadaşlar buna göre buna göre verilen ifadeye bakalım. A kare eksi iki B kare artı C kare eşittir. birin karesi eksi iki çarpı sıfırın karesi artı birin karesi eşittir. iki ile sıfırın karesi sıfır olduğu için arkadaşlar bir bir daha ikidir. Doğru cevabımız bu durumda B seçeneğidir. Tabi aklınıza şu gelebilir. Acaba bunun başka çözüm yolu yok muydu?
Tabi özdeşlikleri ve çarpanları daha sonra anlatacağım size. Ama şöyle deneyebilirsiniz. A eksi B çarpı A artı B olarak bu ifadeyi yazabilirsiniz. Eksi parantezini aldığınız zaman B kare eksi C kare olur arkadaşlar burası. A eksi B, A artı B. Burası da B eksi C, B artı C olarak yazılabilir. Arkadaşlar burada A eksi B eşittir bir. B eksi C eşittir de bir olduğu için A artı B eksi B eksi C buluruz. Buradan B'ler sadeleşir. A eksi C buluruz. A eksi C arkadaşlar şu çerçeve içinde nasıl bulacağımızı göstereyim size. A eksi B eşittir bir. B eksi C eşittir bir olduğu için taraf tarafa arkadaşlar bunları toplarsak A eksi C eşittir iki olur. Demek ki buraya iki yazarsak sonuç iki olur. Bu yolun uzun ve karmaşık olduğunu arkadaşlar gördünüz. O halde sayısal değerlere lütfen dikkat ediniz. Örnek x kare eksi üç x artı bir eşit sıfır ise x artı bir A eksi üç, B eksi bir, C sıfır, D üç, E üç bölü iki. X kare eksi üç x artı bir eşit sıfır düşünelim. X kare üç x eşittir sağ tarafını alalım. Her tarafını x ile bölmeye düşünürsek arkadaşlar, x kare x'e bölersek x bir bölü x eşittir üç buluruz. Bu da bizim aradığımız arkadaşlar sonuçtur. Tabi burada bu denklemi de çözebilirsiniz ancak bu değerler karmaşık olacağı için bunları yerine koymak sorun yaratabilir. Bu türlü işlemlere lütfen dikkat ediniz arkadaşlar. Doğru cevabımız bu durumda D seçeneği olmaktadır. Uyarı bir. Harfli ifadeler yerine sayısal değerler seçilirken belirsizlik ve tanımsızlık durumları arkadaşlar ortaya çıkmamalıdır. iki. İfadelerin sayısal değerleri verildiğinde bu eşitlikleri sağlayan değerler bulunur. Değeri istenen ifadede yerlerine yazılır. Az önceki örneklerde arkadaşlar bunları görmüştünüz. Önemli özdeşlikleri incelemeye başlayalım arkadaşlar. Birinci grup tam kuvvetler. bir. A artı B'nin karesi eşittir A kare artı iki A B artı B kare. iki. A eksi B'nin karesi eşittir A kare eksi iki A B artı B kare. üç. A artı B artı C'nin karesi eşittir A kare artı B kare artı C kare artı iki parantez A B artı A C artı B C.
dört. A artı B'nin küpü eşittir. A küp artı üç A kare B artı üç A B kare artı B küp. beş. A eksi B'nin küpü eşittir. A küp eksi üç A kare B artı üç A B kare artı. Arkadaşlar burada şuna dikkat edebilirsiniz. Herhangi bir kuvvet açılırken üs ikincinin çarpanı olmaktadır. Buradaki çarpanla A'nın kuvveti çarpılıp ikiye bölündüğü zaman üçüncü terimin katsayısı olacaktır. Yine üç ile A'nın kuvveti çarpılıp üçe bölündüğü zaman bir buluruz. Bu da son terimin katsayısıdır. Eksi olduğu zaman artı eksi artı eksi şeklinde terimlerin yazıldığını arkadaşlar lütfen dikkat ediniz. Sonuçlar. A kare artı B kare eşittir. A artı B'nin karesi eksi iki A B. iki. A kare artı B kare eşittir. A eksi B'nin karesi artı iki A B. üç. A kare artı B kare artı C kare eşittir. A artı B artı C'nin karesi eksi iki tane A B artı A C artı B C. dört. A küp artı B küp eşittir. A artı B'nin küpü eksi üç A B A artı B. A küp eksi B küp eşittir. A eksi B'nin küpü artı üç A B çarpı A eksi B. Arkadaşlar burada şuna dikkat edin. Demek ki sayıların toplam çarpımları ya da fark çarpımları verildiği zaman kareler toplamını ya da küpler toplam farkını bulabileceğiz. Bu sonuçlarla bunu şöyle yazıyorum. A artı B ve A çarpı B toplam ve çarpım. iki. A eksi B ve A çarpı B çarpım. İfadelerin sayısı D verildiğinde A kare artı B kare, A dört artı B dört, A küp artı B küp, A küp eksi B küp gibi ifadelerin değerleri kolayca bulunur. Bu sonuçların bize yardımı burada olacaktır. Arkadaşlar buraya dört ve beşe lütfen dikkat edin. Artılı olduğu zaman küpler toplamı arada eksi işareti var. Eksi olduğu zaman arada artı var ama işaretlerde bakın dışarıdaki parantez içleri aynı işaretlerle yazılmış. Bunları arkadaşlar dikkat ederseniz aklınızda tutabilirsiniz. Örnek A artı B beş ve A çarpı B altı olduğuna göre aşağıdaki ifadelerin sayısal değerlerini bulunuz. A kare artı B kare, A küp artı B küp. A kare artı B kare eşitliğini arkadaşlar A artı B'nin karesi eksi iki A B şeklinde yazabiliyorduk. A artı B beşti. A çarpı B altı idi. yirmi beşten on iki çıkarırsak arkadaşlar on üç buluruz. İkincisi artı B küp eşittir. Bunu da arkadaşlar sonuca göre şöyle yazıyorduk. A artı B'nin küpü Eksi üç A B parantez A artı B. Yerlerini yazalım arkadaşlar. beşin küpü eksi üç çarpı altı çarpı beş. beşin küpü yüz yirmi beş eksi doksan eşittir otuz beş arkadaşlar. Acaba bunlar bilmeden kısa bir yol bulabilir miyiz diye. O zaman bir ikinci yol olabilir. İki sayının toplamı eşittir beş ve iki sayının çarpımı eşit altı olduğunda sayıların birini iki, birini üç alabiliriz. Ya da eksi değerler de olabilir ama onları şimdi düşünmeyelim. Kafamızı karıştırmamak için arkadaşlar. O zaman bizden istenen birincisinde A kare artı B kareydi arkadaşlar. A'nın karesi ikinin karesi, üçün karesi dört, dokuz daha on üç yapar. İkincisinde A'nın küpü artı B'nin küpü, ikinin küpü artı üçün küpü, sekiz, yirmi yedi daha arkadaşlar otuz beş olur. Veya, veya A'nın yerine iki değil de üçü, B'nin yerine de iki için aynı sonuçları buluruz arkadaşlar. Örnek A artı B yedi ve A çarpı B on iki ise A eksi B kaç olabilir? Demek ki birden çok sonuç çıkabileceği için olabilir yazmışız arkadaşlar. A artı B eşittir yedi ve A çarpı B eşittir on iki olduğundan arkadaşlar A eksi B'nin karesini A artı B'nin karesi yardımıyla yeniden yazalım. Arkadaşlar bunu açarsanız artı iki A B, burada eksi iki A B var. Onun için eksi dört A B yazmalıyız. Buraya dikkat, A B artı B kareydi A artı B'nin açılımı. Eksi dört A B yazıldığı zaman arkadaşlar şuradan eksi iki A B bulunur ki demek ki bu eşitlik doğrudur. Sayıları yerlerine yazarsak arkadaşlar yedinin karesi eksi dört çarpı on iki, yedinin karesi kırk dokuz eksi kırk sekiz eşit bir buluruz arkadaşlar.
İkinci bir yol daha yine söyleyebiliriz. A eşittir üç ve B eşittir dört için dört için A artı B eşittir yedi ve A çarpı B eşittir on iki'dir. üç, dört daha yedi. üç kere dört on iki'dir. O halde o halde bizden istenen A eksi B'dir. üç eksi dört eşittir eksi bir. Veya arkadaşlar A'nın yerine dört ve B'nin yerine üç yazabiliriz. üç, dört daha yedi. Yine çarpımlar on iki olur. Buna göre A eksi B eşittir arkadaşlar. dört eksi üç eşittir bir bulunur. Hangisi olabilir dediği için burada tabii ki bir de yazabiliriz. Eksi bir de yazabiliriz. Seçeneklerde hangisi verirse arkadaşlar onları işaretleriz. Sonuçlar A artı B'nin karesi eşittir A eksi B'nin karesi artı dört A B. A eksi B'nin karesi eşit A artı B'nin karesi eksi dört A B eşitliklerini sık sık bu türlü problemlerde arkadaşlar kullanmalıyız. Örnek A artı B eşit üç ve A çarpı B iki ise A eksi B kaç olabilir? A eksi B'nin parantez karesi eşittir A artı B'nin parantez karesi eksi dört A B yazabilirdik arkadaşlar. Şimdi değerlerini yerine yazalım. üçün karesi eksi dört çarpı iki eşittir dokuz, sekiz çıktı, bir kaldı. Burada A eksi B'nin karesi bir olduğu için arkadaşlar A eksi B'nin karesinin karekökünü aldığımızda arkadaşlar mutlak değer olarak yazılacağı için yazılacağı için A eksi B eşittir bir veya A eksi B eşittir eksi bir'dir. Arkadaşlar ikinci yolu şöyle olabilir bunun. İki sayının toplamı üç ise bu sayılar A bir, B iki olabilir. Gerçekten bir, iki daha üç ve bir çarpı iki eşit iki'dir.
Bizden a eksi b istendiği için arkadaşlar bir eksi iki eşittir eksi bir olur. Veya veya a'nın yerine iki, b'nin yerine arkadaşlar bir seçer isek iki artı bir eşittir üç ve iki çarpı bir eşittir ikidir. Değeri arkadaşlar ikiden bir çıkarırsak bir buluruz. Demek ki sonuç eksi bir veya artı bir olmaktadır. Örnek x eksi bir bölü x eşit üç bölü iki olduğuna göre x artı bir bölü x'in değeri kaçtır? A bir bölü iki, B bir, C iki, D beş bölü iki, E dokuz bölü iki. X artı bir bölü x'in parantez karesi eşittir. X eksi bir bölü x'in parantez karesi artı dört tane x çarpı bir bölü x yazabilirdik arkadaşlar. Açtığınız zaman eksi iki katı. Buradan da artı dört katı olduğu zaman yine iki katı çarpımlarının gelir. O halde bu eşitlikte yerine yazabilirsiniz. üç bölü ikinin karesi artı dört. dokuz bölü dört artı dört eşittir. on altı, yirmi beş bölü dört olur arkadaşlar. Arkadaşlar burada ikinci bir yol deneyebilirsiniz. X eşittir iki ise eğer iki eksi bir bölü iki eşittir üç bölü iki olur. O halde bu değerleri yerine yazabiliriz. X artı bir bölü x iki artı bir bölü iki eşittir beş bölü iki olur. Yukarıdaki satırda bu x artı birin karesi olduğu için x artı bir bölü x karekökü alınır. beş bölü iki veya eksi beş bölü ikidir. Tabi buradan seçeneklerimizde beş bölü iki olduğu için doğru cevap olarak D'yi işaretleriz. Demek ki sayısal değerler kullanarak ikinci bir yol daima bulabiliriz. Arkadaşlar buna lütfen dikkat edin. Örnek x artı bir bölü x beş bölü iki ise x küp artı bir bölü x küp ifadesinin değeri kaçtır? X küp artı bir bölü x küp eşittir.
X artı bir bölü x'in küpü eksi üç tane x çarpı bir bölü x, x artı bir bölü x yazabiliyorduk arkadaşlar. Şu özdeşliği lütfen hatırlayın. A küp artı B küp eşittir. A artı B'nin küpü eksi üç A B A artı B idi. Buna göre x küp artı bir bölü x küp eşittir. Toplamları beş bölü iki idi arkadaşlar. beş bölü ikinin küpü. X'ler sadeleşmişti. X artı bir bölü x beş bölü ikidir. Buradan da yüz yirmi beş bölü sekiz eksi on beş bölü iki. Arkadaşlar payda eşitlersek altmış, yüz yirmi beşten çıkarırsak altmış beş bölü sekizdir. Arkadaşlar yine bir ikinci yol deneyelim sayısal olarak. X yerine iki yazar iseniz iki artı bir bölü iki eşittir beş bölü ikidir. Demek ki biz bu değeri x küp artı bir bölü x küpte yerine yazabileceğiz. ikinin küpü sekiz, bir bölü ikinin küpü yine sekiz. Payda eşitlersek arkadaşlar altmış dört bölü sekiz buluruz. Daima bu sayısal değerlerin sağlayıp sağlamadığını eşitliklere lütfen dikkat edin arkadaşlar. Örnek x eksi bir bölü x iki ise x küp eksi bir bölü x küp ifadesinin değeri nedir? X küp eksi bir bölü x küp eşittir x eksi bir bölü x'in küpü artı üç tane x çarpı bir bölü x, x eksi bir bölü x yazabiliyorduk. Yine az önce yazmış olduğum özdeşliklerden arkadaşlar bu eşitliği lütfen hatırlayın. Yerlerine sayıları yazar isek farkları iki idi.
X'ler sadeleşti yine. bir yazalım çarpımları yerine. Çarpı iki. ikinin küpü sekiz. altı daha on dört buluruz arkadaşlar. Yine bir ikinci yol olup olmadığına bakalım arkadaşlar. X'in yerine burada herhangi bir değer verdiğinizde iki şansı, şunu bulamayabilirsiniz. Yani x yerine diyelim ki a gibi bir değer verdiniz. A eksi bir bölü a eşit iki eşitliğini çözmek için arkadaşlar a kare eksi iki a eksi bir gibi bir denkleme ulaşmanız lazım. Bunun kökleri de reel çıkmayacaktır. Yani a bir tam sayı olamayabilir. O zaman bu yolu arkadaşlar denemeyebilirsiniz. Burada bu bizim için geçerli olmamaktadır. Örnek x artı y artı z eşit altı ve x kare artı y kare artı z kare on dört ise x y artı x z artı y z ifadesinin değeri kaç olur? X artı y artı z'nin parantez karesi eşittir. X'in karesi artı y'nin karesi artı z'nin karesi artı iki tane x y artı x z y z yazabilirdik arkadaşlar. Bilinen değerleri yerlerine yazalım. Toplamları altı idi. Kareleri toplamı on dörttü. Bizden istenen sayıların ikişerli çarpımlarıydı. on dört sayısı altının karesi otuz altı eksi on dört iki tane bizim aradığımız ifadeyi nokta nokta yazayım arkadaşlar. otuz altıdan on dört çıkarırsak yirmi iki, ikiye bölersek on bir buluruz. Bu bizim aradığımız X, Y, Y, Z ve X, Z toplamıdır arkadaşlar. İkinci bir yol olarak X'in yerine bir, Y'nin yerine iki ve Z'nin yerine üç yazarsak arkadaşlar toplamları, bu sayıların toplamları bir artı iki artı üç eşittir altı ve kareleri toplamını yazarsanız x kare y kare artı z kare birin karesi ikinin karesi üçün karesi on dört olur. Demek ki bu değerler arkadaşlar biz kullanabileceğiz. O zaman x, y, x, z, y, z eşittir.
X Y iki, X Z üç ve Y Z altı, on bir bulunur. Arkadaşlar bu değerleri bulacağız diye kendinizi çok zorlamanıza gerek olmayabilir. Siz özdeşlikleri lütfen aklınızda tutunuz. Uyarı. X artı bir bölü x k ise x kare artı bir bölü x kare, x artı bir bölü x'in karesi eksi iki x bir bölü x olduğu için k kare eksi ikidir arkadaşlar. X, x'ler sadeleşti. X eksi bir bölü x k ise x kare artı bir bölü x kare, x eksi bir bölü x'in karesi iki tane x çarpı bir bölü x olduğu için. X artı bir bölü x k ise x küp artı bir bölü x küp, x artı bir bölü x'in küpü eksi üç x çarpı bir bölü x, x artı bir bölü x olduğu için arkadaşlar k küp, x'ler yine sadeleşiyor burada, eksi üç k olur. X eksi bir bölü x k ise x küp eksi bir bölü x küp, x eksi bir bölü x'in küpü artı üç x çarpı bir bölü x, x eksi bir bölü x olduğu için yine x'ler sadeleşiyor burada. K küp artı üç k bulunur.